Tarihin en trajik çevre felaketlerinden biri, Çernobil. Tarihin en trajik çevre felaketlerinden biri olan Çernobil, 26 Nisan 1986'da Ukrayna'da meydana gelen nükleer santral kazasıdır. Felaket denilmesinin sebebi ise birçok insanın ölümüne ve uzun yıllar hasta kalmalarına neden olmasıdır. Dünya tarihinde tekrar böyle bir şey yaşanmaması adına biz de sizler için Çernobil faciasının sebeplerini, sonuçlarını ve sağlıksal etkilerini araştırdık. Temiz bir gelecek için alınabilecek önlemleri ve çıkarmamız gereken dersleri sizlerle paylaştık. İyi dinlemeler.
Bir dünya içerik.
Bir dünya içerik.
dergiCE.
Çernobil felaketi nedir? Çernobil felaketi Ukrayna'da bulunan Çernobil nükleer santralinde gerçekleşen bir nükleer kazaydı. Bu kaza 4 numaralı reaktörde meydana gelen ani güç artışı sonucu gerçekleşti. Güç artışı reaktörün kontrol edilemez hale gelmesine ve patlamasına yol açtı. Patlama sonucu ortaya çıkan radyasyon bölgeye yayıldı ve çevredeki insanlar, hayvanlar ve bitkiler üzerinde ciddi etkiler yarattı. Birçok insan evlerini ve buldukları bölgeyi terk etmek zorunda kaldı. Hatta maruz kaldıkları radyasyon sebebiyle hayatlarını kaybedenler oldu. Kısaca Çernobil felaketi tarihteki en büyük nükleer kazalardan biridir ve halen çevre üzerindeki etkileri devam etmektedir. Çernobil Nükleer Santrali nerede? Çernobil Nükleer Santrali, Ukrayna'nın kuzeyinde Kiev şehrine yaklaşık 130 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. RMBK 1000 tipi 4 nükleer reaktöre sahip bir santraldir. Santralde bulunan 1. ve 2. üniteler 1970 ve 1977 yıllarında, 3. ve 4. üniteler ise 1983 yılında inşa edilmiştir. Patlama yaşanıncaya kadar iki yeni ünite daha inşa halindeydi. Ancak 4. reaktörün patlaması sonucu facia gerçekleşmiş ve büyük miktarda radyoaktif madde serbest kalmıştır. Santrale yaklaşık 3 kilometre uzaklıktaki Pripyat şehrinde yaklaşık 49 bin kişi ve santrale 15 kilometre uzaklıktaki Çernobil şehrinde ise 12.500 kişi yaşamaktaydı. Patlamadan hemen sonra yaklaşık 116 bin kişi bölgeyi boşaltmaya başlamıştır. Patlama neden gerçekleşti? Dönemin Sovyetler Birliği'nin Ukrayna'daki nükleer enerji santrallerinden biri olan Çernobil nükleer santralinde gerçekleşen bir deney sırasında yaşanan kontrolsüz bir nükleer reaksiyon sonucu gerçekleşmiştir. Bu deneme sırasında işletme ekipleri beklenmedik bir güç artışı yaşadı ve reaktör çekirdeği aşırı ısındı. Bu durumsa hidrojen gazının patlamasına ve reaktörün çatlamasına neden oldu. Basıncın aşırı artışı sonucu reaktörün 1000 ton ağırlığındaki üst kapağı ayrıldı ve yakıt kanalları zarar gördü. İlk önce buhar patlaması, sonrasında zirkonyum buhar etkileşimleri sonucu ortaya çıkan hidrojen gazının ikinci patlamaya neden olduğu düşünülmektedir.
4. Felaketin etkileri nelerdir? Büyük ölçüde radyoaktif maddelerin yayılmasına sebep olan Çernobil nükleer kazası, insan sağlığını ve hayvanlar alemini ciddi etkiledi. Kazadan dolayı yaklaşık 30 çalışan ve itfaiyeci hayatını kaybetti. Ancak uzun vadede etkileri daha da korkunç oldu. Yüksek seviyelerde radyasyona maruz kalan insanların kanser olduğu, genetik mutasyonlar yaşadığı bilinmektedir. Kazanın ardından bölgedeki çevre kirliliği büyük ölçüde arttı. Toprak, su ve havadaki radyoaktif maddeler doğal yaşamı ve ekosistemi de olumsuz etkiledi. Bazı uzmanlar kazanın etkilerinin hala devam ettiğini ve gelecekte de sağlık sorunlarına neden olabileceğini düşünmektedir. Bu sebeple de araştırmalara devam etmektedirler. Çernobil bölgesi günümüzde nasıl? Çernobil bölgesi aradan uzun yıllar geçmesine rağmen halen nükleer felaketin ardından radyoaktif kirlilikle boğuşuyor. Çernobil nükleer santrali artık işletilmiyor. Bölge yaklaşık 2600 kilometrelik bir alanı kaplıyor ve insanların yaşamasına izin verilmiyor. Sadece bölgedeki nükleer santralde çalışanların girişine izin veriliyor ve sıkı güvenlik önlemleri alınıyor. Günümüzde santralin etrafındaki bölge turistik bir yer haline gelmiş ve ziyaretçiler bölgenin tarihi, çevresel ve insan etkileri hakkında bilgi almak için buraya gelmektedir. Ancak yasak bölgede hala radyoaktif kirlilik devam etmekte ve bu nedenle ziyaretçilerin özel önlemler alması gerekmektedir. Nükleer sanayiye olan etkileri neler? Çernobil felaketi nükleer sanayinin güvenlik protokollerinin gözden geçirilmesine ve geliştirilmesine yol açtı. Felaket sonrası yapılan araştırmalar nükleer santrallerin daha güvenli bir şekilde inşa edilmesi ve işletilmesi gerektiğini ortaya koydu. Dünya çapındaki nükleer sanayi yönetmelikleri Çernobil felaketi sonrasında ciddi şekilde güncellendi. Ayrıca felaket sonrası yapılan temizlik ve yenileme çalışmaları nükleer sanayinin gelecekteki faaliyetleri için çevresel yönetim protokollerini de örnek oldu. Sonuç olarak Çernobil felaketi nükleer sanayiye büyük bir ders oldu ve sektördeki güvenlik ve çevresel yönetim standartlarının yükselmesine katkıda bulundu. Önlem olarak neler yapılıyor? Çernobil felaketinden sonra nükleer santrallerin güvenliğini sağlamak için bir dizi uluslararası önlemler alınıyor. Nükleer santraller daha sıkı denetim ve daha fazla güvenlik önlemiyle çalıştırılıyor. Olası nükleer kazalara müdahale için acil durum ekipleri kuruldu ve bunların hazır tutulması için düzenli tatbikatlar yapılmaktadır. Yeni nükleer santrallerinin inşası da daha modern güvenlik standartlarına uygun olarak gerçekleştirilmektedir. Ayrıca nükleer atıkların kontrol altında tutulması, doğru bir şekilde depolanması ve bertaraf edilmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Nükleer santrallerde çalışan personellerin de eğitimi ve deneyimi artırılmaktadır. Doğru bilinen yanlışlar neler? Tarihin en trajik çevre felaketlerinden biri olan Çernobil faciası hakkında pek çok yanlış ve yanıltıcı bilgi dolaşmaktadır. Bunlar arasında en yaygın olanı patlamanın nükleer santralin bir kazası sonucu gerçekleştiğinin düşünülmesidir. Oysa aslında patlama santralde yapılan bir test esnasında bir dizi yanlışlık ve operatör hataları sonucunda gerçekleşti. Ayrıca felaketin binlerce insanın ölümüne neden olduğu düşünülse de gerçek ölüm sayısı hala kesin değildir ve tahminler 4000 ila 16.000 arasında değişmektedir.
Bazı insanlar radyasyonun hala devam ettiğine inansa da bölgede yaşayanların çoğunun normal bir yaşam sürdürdüğü görülmektedir. Felaketin kültürel etkileri neler? Çernobil felaketi kültür, sanat ve medya dahil olmak üzere birçok alanda derin etkilere neden oldu. Felaket sonrası kültürel yansımalar, belgesel ve kurgusal filmler, televizyon dizileri, müzik, edebiyat ve tiyatro gibi birçok alana konu oldu. Felaket aynı zamanda nükleer enerji tartışmalarına da ivme kazandırdı. Bazı insanlar nükleer enerjinin güvenliği konusunda endişe duyarken, bazıları ise nükleer enerjinin küresel ısınma ve enerji açığı gibi konularda önemli bir rol oynayacağını savundu. Tarihin en trajik çevre felaketlerinden biri olan Çernobil, birçok insanın yaşamını derinden etkilemiş ve insanlar üzerindeki psikolojik etkileri ise halen devam ettiği görülüyor. Nükleer enerji kullanımı hakkında ne öğrendik? Nükleer enerji elektrik üretimi için temiz ve verimli bir kaynak olarak kullanılırken, felaket durumlarında ciddi sonuçlar doğurabilen riskler taşıyan bir teknolojidir. Çernobil felaketi gibi olaylar, nükleer santrallerin tasarımının ve işletilmesinin önemini vurgulamıştır. Bu nedenle daha güvenli reaktörlerin geliştirilmesi, işletme personellerinin eğitimi ve nükleer atıkların yönetimi konularında daha sıkı düzenlemeler getirilmesi gerekir. Ayrıca nükleer enerjinin çevre dostu bir enerji kaynağı olarak kabul edilmesi, yenilenebilir enerji kaynaklarına olan yatırımların daha az ilgi görmesine sebep olmaktadır. Bu nedenle enerji üretiminde farklı kaynakların dengeli bir şekilde kullanılması gerekmektedir. Barış içerisinde geçireceğimiz günler dileğiyle hoşça kalın. Daha fazlası için dergice.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.